Buraya da boyun eğdireceğim, dünyaya da. Beni ne canavarlar durdurabilir, ne de karanlık. Aptallığa tahammülüm yok. Tek vuruşta. İlahlar yenilmez. Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V twelve bust it. A P.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün ölürsem video biter ama Garen oynuyorum. Ama güzel bir konuşma yaptım hemen, gayet güzel. Karşımda top lane'de ilginç bir şekilde Samira var. Samira'nın skill'lerini bile bilmiyorum. Adam neden top'a Samira aldı onu da bilmiyorum. Gayet güzel, hadi bakalım. Öğrenmiş oluruz biz de. Bu videoda ölmemeye çalışacağım, <laughs> umarım ölmem. Ölürsem çünkü video bitecek. Yani mantık olarak bitmez. Tamam, neyse. Öncelikle böyle değişik videoların gelmesini istiyorsanız bir anda bir beğeni bırakırsanız videoya hop hop misal böyle hop hop böyle bir anda teşekkür ederim şimdiden herkese. Yani teşekkür ederime de çok teşekkür laf ediyorsunuz, teşekkür ediyorum bunun için. Geçen Barış abi aradı, bu nasıl teşekkür etmek falan diyor. Ben de dedim teşekkür ederim abi. Öyle bir, bu da öyle bir hikayeydi. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese. Ama teşekkür ederimimi de beğenenler videoyu da beğensin artık bir zahmet. Şimdiden <laughs> tamam yapmayacağım, tamam. Şimdi dediğim gibi ölmemeye çalışacağım. Böyle değişik bir build kazacağım. Zaten karşıda böyle pikler, yani sıkıntı pikler. Çok fazla adamların kitle kontrolü var. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bu şampiyonu çok bilmiyorum. Skill'lerini çok fazla bilmiyorum. Ama anladığım kadarıyla şampiyonun range'i, yani menzili çok fazla değil sanırım. Çünkü çok fazla basic atak atmıyor bana, düz vuruş atmıyor. Bunun dışında arkadaşlar Discord sunucumda pazar gününden itibaren her hafta en çok aktif olan bir kişiye dört yüz R P vereceğim. Discord sunucuma katılmak istiyorsanız bir anda açıklamadaki ve bahsettiğim yorumdaki linkten Discord sunucuma katılabilirsiniz. En aktif bir kişiye dediğim gibi dört yüz R P kodu vereceğim. Aktiflik dediğim şey de tamamen sohbette hani mesajlaşmalarınız, odalara girmeniz, sohbet etmeniz vesaire vesaire. Zaten aktiflik yani her şeyi kapsıyor. Bir anda eğer ki dört yüz R P kazanma şansını yakalamak istiyorsanız katılabilirsiniz. Ben de böyle bir şey yapmak istedim. Ayrıca zaten her gün Nonolive üzerinden canlı yayınlar yapıyorum. Canlı yayınlara da gelin bu arada. Gayet gayet güzel canlı yayınlar. Şimdi bu adamı bir yavaştan bir şeyler deneyebilirim bu arada. Merak ediyorum hani ne kadar hasar çıkartabilir bana. Yani nişancı bir şampiyon olduğu için yüksek bir hasar bıraktım adama karşı. Tak. Gayet güzel. Bir anda kandırdım bak. Buna da Flash Ignite kombosu derler. Bir anda kandırma kombosu. Adamın Ignite'ı var bu arada. Teleport yok. Ben burayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Bayağı böyle yüksek bir farm yapacağım zaten bu videoda. Anlayacaksınız. Farm alma taktiği falan soracak olursanız erken oyunda olabildiğince az farm kaçırmaya çalışın. Karşınızda menzilli bir şampiyonun varsa eğer ki adama fazla trade'e girmeyin. Arkada oynayın. Adam minyonlara vururken siz de farmları vurmaya, minyonlara vurmaya çalışın. Bu videoda olabildiğince yüksek bir farm yapmaya çalışacağım zaten. Onu da göstermek istiyorum. Yorumlarda falan çok fazla soruyorsunuz çünkü. Şimdi burayı ittireceğim. Ardından base atacağım. Koridoru bu arada eğer ki Cannon Wave varsa, yani kamyon minyonun olduğu bir koridor dalgası varsa orayı hızlı bir şekilde ittirin çünkü wave eşit kalmaz adamın minyonu olmadığı için.
Şimdi arkadaşlar ilk item ağır kan aldım. Sebebi kanımı ağırlas. Aman dur. Boş yapmayacaktım, kusura bakmayın. Gayet çirkin bir espri. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hiç sıkıntı yok. Ya ağır kan almamın sebebi hem can veriyor hem de adamla takasa girerken hareket hızı kazanıyorum. Güzel oluyor. İlk item zaten üç kuvvet alacağız. O şaşmaz bir item zaten Garen'e. Orada bir şeyler oluyor. Koşuyorum yani. Aha. Buraya kaç. Atla buraya. Çok iyisin Hecarim. Bekleyelim burada, belki gelir. Bir anda kandırmam yok mu diyeceğim ama yok ya, hareket hızı falan kazanacak, oradan kaçacak, uğraşmayacağım. Sen de devam etme. Gel koridordan çık yani. Burada savaşmak istiyorlar. <laughs> Umarım ölmem ya, bak garip şeyler olacak burada. Geliyorum. Şuraya bir Q at. Bu adamdan E ile gel bana kardeşim. Eyvah eyvah. Öldü. Ama sanki belliydi biraz ya. Hop. Adalet. Geldim ona da, ona da geldim. Yakalayamam ama bunları ya. Yok yok, yakalayamam. Yasuo kardeşim bir tık sinirlendi sanırım ama yapabilecek bir şey yok yani. Sen orada üç kişiye kafa atarsan ölürsün yani, normal bir şey bu sanki. Ama öyle diyorsa öyledir diyelim. Devam. Bakın mesela şu an dakika yedi. Buradaki bütün koridordaki minyonları aldığım zaman altmış milyonun falan olacak. L C S farm'a denk bu da. Olabildiğince fazla minyon yapmaya çalışıyorum. Bunun mantığı aslında dediğim gibi çok basit. Sadece minyon alın. <laughs> Ne kadar hani şey üst düzey bir taktik ama. Şu an özellikle base atmıyorum. Olabildiğince koridor ittirmeye çalışıyorum. Zaten adam da çok fazla minyon kaçırdı bu arada, fark ettiğiniz gibi. Çünkü adamı kesiyoruz. Koridor dalgasını kaybediyor. Onun için okey olmuyor. Worth olmuyor bu. Tamam, gayet güzel. Base atmama gerek yok henüz. İtemimi bitirmek istiyorum. Hala savaşabilirim o adamla. Hatta ultim döndüğü zaman kesebilirim. Bunun dışında arkadaşlar dediğim gibi ödül Z P kazanmak istiyorsanız eğer ki Discord'a gelip aktiflik sağlayabilirsiniz. Her hafta bir kişiye vereceğim bu kodu. Zamanla artar zaten bu olay. Birazcık böyle Discord'u canlandıralım hep birlikte. Zaten ben de olabildiğince orada odalara falan katılıyorum. Sizlerle konuşuyorum chatte. Şimdi bu adama bir terbiyesizlik yapsak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Bir, bir giresim var ya. E fulleyeceğim zaten. İki kere Q'ya verdim. Bunun sebebi en azından anlık hasarım ufaktan artsın diye uğraşıyorum. Şöyle yok mu bir anda hop gel buraya kardeşim. Ama dur dur. <laughs> Bir anda öl ölmeyeyim. Yok yok. Hiç bilmiyorum bu şampiyonu. Böyle bir şeyler yapar ölürüm falan alacağından. Urgot gibi ultisi vardır. Böyle girmeyeyim, riske girmeyeyim bence. Ne diyorsunuz? Bence riske girmemeliyim. Bir anda böyle kafasına flash atmam yok peki bunu dedikten sonra? Dur bakalım dur. Halledeceğim. Zac'in ormanda olduğunu görüyorum. Mavisini alıyor. Bana gelmez şu anda. Onun için rahat oynuyorum. Bakın mesela olabildiğince farm almaya çalışıyorum. Farm kaçırmayın. A tuşuyla alabilirsiniz bu arada. Varsayılanları dön yaparsanız eğer ki sizde A tuş çalışmıyorsa oradan da şey olur zaten. Bakın mesela dakika on birde yüz farmım var. Zaten mantığı bu yani böyle oynamanın. Hecarim geldiğini söyledi. Yani girebiliriz aslında. Tanklarsa ben ölmek istemiyorum çünkü. Tamam, güzel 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 güzel. Hop. Adalet. Aha. Ulan bir anda öleceğim sandım. Jinx ultisinin gelip beni kesmesi yok mu peki? Yani çok durmak istemiyorum. Yani durmuyorum ya. Yo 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 yo. Çık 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 çık. Bir anda base base base. Aa ana.
Yemin ediyorum kalbim çıkıyordu. Kalbim çıkıyordu. <laughs> Ananı avradını. Bu, bu neydi? Aa, bütün tuşlara bastım. W Allah'tan basabildim. Flash var. Ananı avradını. Oha. Oha. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ben şu an çok kötü hissettim. Allah'tan pasifimden canım doldu gidiyorduk vallahi. W basmasam da ölmezdim muhtemelen ama <laughs> gayet güzel. Jinx'in olması da ayrı bir şey tabii böyle bir videoda. Ben beğendim. Gayet. Beğenenler videoyu da beğensin. Ben başka bir şey demiyorum. Hmm, bu adamın pasifi var mı hemen bakalım. Pasifi yok. Önce Samira'yı keseceğim. Tamam, adalet. Sen de gel kardeşim. Hop. Adalet iki. Gayet güzel dedim ama. Çok rahat bir şekilde iki ve bir atabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki rakip ormancı sizden levelde gerideyse ve üçlü kuvvetiniz bittiyse çok rahat bir şekilde iki ve bir kesebiliyorsunuz. Zaten Ignite'ımı bile atmadım orada. Yok mu şu adamı bir kere daha kesmem? Şöyle bir anda üstüne hop. Hello my kardeşim, ben geldim. Gayet güzel. Bir anda kandırdım. Bir şey değil mi? Ben bu adamı gene kulenin altına keserim. Bak riske girmeden bu oyun oynanmaz. Gel buraya kardeşim hop. Aha. Tamam güzel. O neymiş öyle ya? Adam bir anda uçtu. dört bin beş yüz gold'um var. Ben hala tapta farm yapıyorum. Gayet gayet güzel. Buraya da alacağım. Base atacağım. Artık devam etmek istemiyorum. Base atmam lazım. Evet şimdi riske girmenin zamanı geldi bence. Allah dur. Gelin buraya arkadaşlar. Hop. Ben Jinx'i istiyorum. Ready falan var. Hop. Adalet. Gayet güzel. Gayet gayet güzel. Eyvah eyvah dur bakalım. Ben bunları kandırıp kulenin altında keserim bu arada. Şöyle bir koşacağım. Çok riskli bir şey yapıyorum ama riske girmeden de oynanmaz bu oyun ya. Gelin buraya kardeşliklerim. Tamam. Aha Yuumi öldü. Hop. Bozdum senin neyini. Q sustur yaptığı için E atamadı bu arada adam. Tamam. Seni de istiyorum. Gel buraya. Yok o kadar da girmeyeyim, vazgeçtim ya. Bakın mesela sürekli kaynak alıyorum. Sürekli kaynak alıyorum. Yani dakika yirmi bile olmadı daha iki yüz farmım var. Her şeyi alıyorum ormandaki. Gerektiği zaman yardıma gidiyorum takıma. Bu arada öğretici düşük elo'dan çıkma rehberi gibisinden bir video isterseniz çekebilirim arkadaşlar. Öyle bir şey düşünüyorum aslında. Yorumlarda falan belirtebilirsiniz bunu. Hello my kardeşliklerim, ben geldim. Aha hop bu bir. Kitle kontrol yemiyorum bu arada. Çok hızlı bir şekilde çıkıyorum. Orianna'yı kesmem lazım. Gel buraya Orianna hop. Gayet güzel. Ya devam edebilirim aslında da. Farm alayım. Birazcık daha item almam lazım. Bak, ölü adamın zırhını bitirdim. Şimdi ölümün dansı alacağım. <laughs> Öyle bildiğin ölümsüz Garen build'i yapıyorum. Bak bu build eğer ki beni öldürmüyorsa gerçekten çok bozuk bir build'tir. Onu da görmüş oluruz ayrıca. Buradan devam edeceğim minyonları ittirmeye. Yaptığım tek şey arkadaşlar wave'lerden minyon alıp sürekli olarak rakibin ormanına dönmek. Böyle böyle çok yüksek bir farm yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Dead Dance bitirmeden base atmak istemiyorum bu arada. Şöyle bir zıplasam şuraya doğru. Şuraya bir totem atsam arkalarından çıksam nasıl olur acaba? Gel buraya kardeşim. Önce seni kesmek istiyorum. Tamam güzel güzel. Bunu da aldım.
Hop. Tak. Adalet teşekkür ediyorum beni yanına çektiğin için. Tamam. Şimdi arkadaşlar Dead Dance'de bitirdim. Diğer son alacağım item de koruyucu melek olacak. Ben bu videonun bug'ını buldum. Gayet gayet güzel. Bug'ı beğenenler beğenmiş olsun diyelim. <laughs> Beğen istemeyelim. Bana sövmeyin sonra. Teşekkür ederim. Şu an bayağı güçlüyüm. Bak beni kesebileceklerini sanmıyorum. Böyle değişik şey. Eyvah eyvah. Dur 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 dur. beş kişi gelebilir bana. O kadar da değil. Birazcık sakin. Sakin olun arka. Hayır hayır hayır. Bu kabul edilemez. Aha dur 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 dur. Tamam. Tamam bu bir. Çok tehlikeli şeyler yapıyorum şu anda. Bu iki. Şöyle dodge. Ay ay ay. Gel buraya. Hop. Bu da üç. Ölümsüzüz. Ölümsüzüz gerçekten. Aha Jinx'e bak. Hop. Gayet güzel. Bak şimdi koruyucu meleği de aldım. Sağlamlık karışımını da çekiyorum. Yani, <laughs> yani bu itemlerle de öldüremezler beni bu arada ya. Şimdi düşündüm de biraz. Ölümsüzlüğün, ölümsüzlüğün hilesini buldum. Aha. Takım Elevation'ı alsam ben burada ilginç şeyler deneyeceğim. Gelin bakalım, artık riske girmenin zamanı geldi. Koruyucu meleğim falan da var. Alayınız gelsin beni durdurama. Ah dur pardon özür dilerim. Dur dur sakin sakin. Hop bu iki. Aha. Red Dansçı'da kaldı. Tamam bu iki. Bak C C yememe hilesi yaptım. Hop. Tamam bu üç. Tamam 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 şu an hop bir anda kandırdım. Jinx'e döndüm. dört bu. Pentamı sal, pentamı sal. Ölümsüzüm ben, ölümsüzüm. Pentamı sal. Penta. Hayır gitme penta, gitme gitme. <laughs> Ama terbiyesizlik yapma ya. Pentamı salmadı. Terbiyesizlik. Ben de gidiyorum buradan. Bak ölümsüzlüğün hilesini buldum. Bu saatten sonra da hiç kimse beni burada öldüremez. Hiç sıkıntı yok yani. Gel kardeşim buraya, kapışalım seninle biraz daha. Bak daha doğuyor adam. Hop kandırdım. Tamam. Şöyle bir kandırayım. Hop. Bir anda gene kandırdım. Hop bir an... Ee, dur. Ölüyor muyum? Ö- ölmeyeyim. Tamam. Şaka yaptım orada. Aha. Bana niye fokuslanıyorsunuz ya? Önünüzde adamlar var. Takım arkadaşlarımın ayağı kaydı. Aha gel bakalım. İlk hedefim sensin. Hop tek Q. Ah be, P D devreye girdi adamın. Lan C C yiyeceğim. Eyvah eyvah dur bakayım. Hop. Ay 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 ay. Tamam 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 tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Jinx keser beni. Jinx keser beni. Hayır. Hayır. Buraya gelin. Hop. Lan. Öl bakayım sen. Teşekkür ederim. Tamam sıra Jinx'te. Hop C C yememe hilesi. <laughs> Bayılıyorum ya full sıvışma Garen oynama. Hayır hayır zıplayıp kaçmak. Aha. <laughs> Misklik attı. Gayet güzel gayet güzel. Aha Lux da var burada. Ya, yakalayamam onu. Bak otuz bir otuz iki dakikada yanlış otuz bir yirmi <laughs> vardı o. Tamam. üç yüz doksan iki farm var, hatta dört yüz farm olacak şimdi. Gayet güzel. Ben beğendim bu olayı. Ama gerçekten kesin ama yani harbi güçlü bu ulti ya. Şimdi Garen ama ölürsem video bitirir. Garen oynarken çektiğim için Garen zaten ölmeyen bir şampiyon olduğu için ve oynayan kişi ben olduğum için mantık olarak ölmüyor zaten şampiyon. <laughs> Lan çıldırttınız beni, gelin buraya.
Hop bu bir. Tamam. Kafayı yedim şu anda. Gelin buraya. Yani. Yani ölümsüz Garen. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar oyun böyleydi. En azından ölürsem video biter başlığı clickbait'ini atmış olduk. Ölmediğim için de video bitmedi. Clickbait değil yani. Teşekkür ediyorum şimdiden herkese izleyen. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı, zilleri açıp e, Discord'uma katılmayı unutmayın. Böyle bir oyunda en azından böyle öğretici nasıl farm yapılır gibisinden bir video atmış oldum. Bunu bayağıdır merak ediyordunuz zaten. otuz üç dakikada dört yüz farm yaptım gördüğünüz gibi. Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Yani yorumlarda falan böyle değişik şeyleri denememi istiyorsanız böyle full tank Garen, full A P, dur A P kes. A P olmaz daha vazgeçtim. Gene de siz yazın ben yani belki çok beğeni gelirse falan. Neyse işte öyle. Babam misali kapatıyorum videoyu. Teşekkür ediyorum tekrardan. <laughs>